Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çekeceğim videonun başını ne yazık ki çekmeyi unutmuşum ve bu yüzden böyle vlog tarzı bir giriş yaptım ama hemen uzatmadan videoya geçeceğim. Bu videoda bir jürimiz var ve jüride sizin sürekli olarak izlediğinizi bildiğim YouTuber'lardan oluşuyor. Ve bir de Meryem'le ben varız. Meryem bana bir soru soruyor ve ben buna cevap veriyorum. Bu cevap verdiğim cevap eğer jüriyi tatmin ederse benim yanımda duruyorlar ama jüriyi tatmin etmezse ben yüzüme bir krema yiyorum. Ben hiç uzatmadan videoya geçiyorum arkadaşlar. Şimdilik bay bay.
Evet arkadaşlar, şimdi ben Elif'e sorular soracağım ve bakalım jüri ne diyecek ya da benim bilmediğim gerçekleri öğrenebilecek miyim? O onca zamandır arkadaşız. Belki yeni şeyler öğreneceğim hakkında. Elleri bağlı. Şu an çok savunmasız.
Hakikaten savunmasızım bu arada.
Sorularıma. Aynen, sorularıma başlıyorum. Bu da niye elimde bilmiyorum. Bu sende durması lazım, evet. Sayın jüri, hazır mısınız?
Tabii ki.
Hazırız.
Evet.
Çok hazırız.
Alkışlar.
Umarım yandaş bir jüri yoktur karşımda.
Pasta.
Benim jüriyi şu an
Pasta istiyoruz.
Jüri daima dürüst.
hissettim.
Evet.
Kesinlikle.
Evet.
Soru geliyor.
Evet.
Yemin bile ederim.
Hiç bu odadaki YouTuber'lardan kendisini sevip de videosunu sevmediğin oldu mu?
Öyle bir girdi ki. Evet, kendisi herhangi bir videosunu.
Nefret ettin ama. Ay ne kadar iğrenç bir video ya, nasıl bir pislik bu dediğin oldu mu?
Hani bu video çok kötü. Hani normalde kendisini
Evet, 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 evet.
Aynen.
seviyorum. Hayır.
Yalan söylemiyorsa verme hayır.
Yalan. Yalan, imkansız.
Hayır.
Yalan
İmkansız.
Vallahi hayır.
söylemiyorsa vermem. Ne olur.
O boş.
Vallahi hayır ya.
O boş, o boş.
Jüri.
Dolapta.
Evet,
Dolapta.
Ya ben sizi bütün...
Dolapta, dolapta.
Aa.
jüri yalan dedi.
Touch. Nasıl Türkçesi neydi onun şeyi? Dokunma challenge vardı ya.
Evet, vücuda dokunma challenge.
Evet, o gıcık olmuşum.
Touch my body challenge.
İsmet'in göbeğine mi dokundum? O video muydu?
Ay Allah seni ne yapsın ya.
Hayır, ben ona değil. Ben bir videosuna gıcık olmuşum.
Mervan sıkmak istiyor musun?
Bak bak bak, Meryem de gıcık oluyor bak.
Neyse, ben bir şeye gıcık olmuştum. Evet jüri.
Olsun, pişman değilim. O videosunu sevmiyordum.
Konuşma!
Tamam, özür dilerim.
Yeter! Duymak istemiyorum.
Dur! Dur tamam.
Elini çek! İndir o eli!
Özür dilerim.
İndir!
Saçım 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 saçım.
Tamam, indir. İndir o eli! Yeter!
Oh!
Yeter!
Seni öldüreceğim. Bitirdi beni, kulağıma kadar girdi. Allah seni belanı versin.
Sen suçlusun, konuşma Elif. Hiç dedim mi? Seninle eve çıktığıma çok pişman oldum.
Evet.
Oo.
Hayır, bence dememiştir. Dememiştir.
Dedim.
Bence dememiştir.
Dedim kardeşim dedim.
O kadar iyi bir insan olduğunu.
Bir dakika
Dedim.
Bence dememiştir.
Dedim kardeşim dedim.
O kadar iyi bir insan olduğunu.
ben inanıyorum ama sebebini sorman şartıyla.
Tamam.
Okey misin?
Sebebini söyle.
Siz de
Yok.
Hayır hayır.
onu
Ben de Mervan'la aynı fikirdeyim.
Pardon, vazgeçtim. Sebebini soran söyleyemez.
Mervan'la aynı fikirdeyim.
Ben sebebini istiyorum.
Ben de sebebini istiyorum.
Ben izin vermiyorum.
Söyle.
Söylerim.
Hayır.
Sebebini söylemezse pastayı yiyor.
Acımam. Söylemem Meryem, genelde yuvarlarım yani ona.
Ha, iyi tamam.
Çok sorumsuz, çok ikimiz de pasaklıyız ama o benden bir.
Hayır, yalan söylüyor.
İnanmadım.
Yalan söylüyor.
Yalan söylüyor. Ben de
Yalan
İnanmadım.
inanmadım.
söylüyor.
Daha derin.
Çok salladım.
Ben de inanmadım. Jüri doldur tabağı.
Doldur.
Öyle ama çok
Doldur.
Az önce ben sıkmadım, sıra bende.
sorumsuz. Ne biçim jüri bu ya? Jüri Meryem sen yandaş medya mı kurdun
Sus! Konuşma!
Canımı sıkıyorsun.
Lan gelecek şimdi kapı kapı.
Tamam yeter. Yeter.
Mervan'ın bana göresi var arkadaşlar. İmdat ya imdat.
Biri hakkında ileri geri konuşma.
Özür dilerim. Bana bunu yaptın ya sen. Biz arkadaştık ya. Sonuçta benim arkadaşım.
Ay bu çok kötüydü.
Çok güzel ses geliyor.
Ne yaparsa yapsın onun yanında.
Gün geçmiyor ki bir kötü dost bu hale düşmesin. Kötü hallere düşmesin ya. Ne sorsam ya?
Bu sağlam bir soru hadi.
O salak.
Jüri güzel bir soru istiyor.
Bence de ki hiç bana söylemediğin bir aşk yaşadın mı?
Vallahi güzel soru olmazsa pastayı yersiniz.
Hiç sana söylemediği bir aşk yaşamış mı?
Mervan sen var çok pislik bir insansın.
Evet biliyorum.
Bak göremiyorum diyorum salak salak hareketler.
Ben bu role çok girdim, hoşuma gitti.
Ben senin rolüne başlayacağım.
Hiç benden habersiz birisiyle aşk yaşadım mı?
Evet.
Oo!
Evet.
Ama ben evet oldum
En yakın arkadaşımdan saklamış.
Ne diyorsun Baturay? Yeni geldin, ne diyorsun?
Bence ters köşeye yatırmaya çalışıyor. Hayır.
Hayır.
Oo.
Hemen kaçmaya çalışıyor.
Pasta yememek için mi yapıyor yoksa?
Dokunma be üstüme. Dokunma be.
Duygu, düşüncen nedir?
Pasta yememek için dürüstmüş gibi yapıyor olabilir.
Pasta yememek için.
Pasta yememek için.
Yani yalan söylüyor.
Evet.
Bence de sallıyor şu anda.
Olabilir.
Biz onun öyle bir şey yaptığını düşünmemizi istiyor.
Aynen. Ama aslında yapmamıştır.
Yalan Muhammed. Ne diyorsun?
Bence kesinlikle yaşamıştır habersiz bir şeyler. O yüzden evet diyorum. Doğru diyorum.
Ben de aynı görüşteyim. Bence de yaşamıştır ve söylememiştir.
Son Batur.
Çok utanacağı bir aşk yaşamıştır.
Baturay'a kaldı. En son jürimizin insafına kaldınız Elif Hanım.
Karar senin kardeşim.
Bence yaşamamıştır.
Baturay sana yaptıklarını hatırla ama diğer şeyde.
Ben bu kimse bunu hak etmez arkadaşlar.
Bence bir intikam al bence.
Ben bu kimse bunu hak etmez arkadaşlar.
Bence yaşamamıştır diyor işte.
Baturay.
Aynen
Yaşamamıştır diyor
Evet.
yaşamadı.
aynen.
Tabakla değil, eline sıkıp tokat atmanı istiyorum.
Oo!
Saçmalama Enes, saçmalama ya.
Arkadaşım.
Ama lap diye vurma böyle, ince.
Onun eli ne kadar ağır sen biliyor musun? O seni döver.
Yok be, abartıyor.
Oğlum kanka sallama sallama.
Baturay.
Bugün burada bir insanı bitirdiler.
Sana dediğim yerde ha.
Doğru dediklerime yanlış, yanlış dediklerime doğru dediler.
O da Elif'ti. Bugün Elif'i bitirdik. Bir sonraki bölümlerde Bence doğru söylediğin için daha çok bakıyorum.
Dedim ben yalan söylüyordum aslında. Ya Allah kahretsin, nefes alamayacağım. Var ya ne olur fazla hızlı yapma.
Jürinin özel isteğiydi. Sevgili jürimiz Enes Batur elimle vurmamı istedi. Hızlat olarak.
Ama hızlı değil. Ne olur hızlı değil.
Ama hız şeyi belirtilmedi.
Araba süreceğim. Araba süreceğim.
İstediğim gibi yapabilirim.
Akıyor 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 çabuk.
Evet, buradan kaçıyoruz şimdi, ilerliyoruz.
Tamam.
Bugün Elif'i bitirdik.
Mutlu musunuz ya?
Elif'i ne yapacağız acaba biz?
Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hangi arkadaşı bitirelim yazın aşağıya.
Ben çıktım.
Oğlum bu challenge en yakın arkadaşlıkları bozar lan.
Seni öldürmeye geliyorum ben ya.
Ya Elif seni öldürürüm. Beni öldüremezsin.
Evet arkadaşlar, bizim videomuz bu kadar da. Eğer videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bu tarz videolar isterseniz de aşağı yorum bırakmayı da unutmayın. Hepinizi çok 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 öpüyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.